Analiz tahmin videomuza hoş geldiniz. Veda Mektubu dizimizin yeni bölümünde maalesef olayların ardı arkası kesilmeyecek. Seher'in son yaptığı hamle maalesef yine Mehmet ve Aslı'nın arasının açılmasına neden olacak. Seher kontrolleri eline aldığını düşünse de maalesef oğlu ile karşı karşıya gelmesine neden olacak. Mehmet bu kez annesinin yaptığını affetmeyecek. Öte yandan konağa gelen Barış maalesef ki günden güne Aslı'yı takıntı haline getirecek. Maalesef ki Aslı'yı kötü sürprizler beklemektedir. Hatice önce Mehmet tarafından sonra da Barış tarafından reddedilince öfkeden deliye dönecek. Önce Barış'a çok sinirlense de Barış'ın Aslı'ya olan zaafını kendi lehine çevirecek. Böylelikle Aslı'ya çok büyük tuzaklar hazırlayacak. Öte yandan Ziya ve Alanur'un yan yana geldiğini öğrenen Seher büyük bir yıkıma uğrayacak. Ama ne olursa olsun Ziya'yı Alanur'a bırakmayacak. İkili arasında büyük kapışmalara neden olacak. Anlayacağınız ne Alanur ne de Seher geri adım atmayacak. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.